Merhaba sevgili dostlarım. Bu hafta da sizlerle beraberiz. Bu hafta da sizlerle beraber bir tamir videosu yapacağız. Çamaşır makinesinin bir arızası var. Bunu tamir edeceğiz. Çamaşır makinesi arızası ile alakalı daha önce bir anakart sorunu vardı. Anakartını çok cüzi bir rakama değişmiştik. Açıklamalar kısmını onu belirteceğim. Oradan onu da izleyebilirsiniz. Şu anki arızamız şu. Çamaşır makinemiz suyu alıyor. Boşaltmayı yapıyor. Onunla ilgili herhangi bir sıkıntısı yok. Yani bunu suyu aldıktan sonra tamburun dönmesi gerekiyor. Yani yıkama yapması gerekiyor. Bu işlemi yapmıyor. Aklıma birkaç fikir var ama onları deneyeceğim. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Şimdi şöyle göstermek istiyorum. Şimdi makineyi açtığımız zaman şu tamburun normal şartlarda dönmesi gerekiyor. Bakın kendini kilitlemiş ve dönmüyor. Muhtemelen motor arızası olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu tamburu döndüren bir kayış sistemi var. Kayışına bağlı olduğu bir motordaki mil var. O sıkışmış olabilir, motor yanmış olabilir. Şimdi onu hep beraber sizlerle beraber tamirini yapmaya çalışalım. Ben ilk önce şu kayışı motordan bir kurtarayım. Bakalım tambur dönecek mi? Eğer tambur dönerse motorda sıkıntı var. Eğer motor döner de tambur dönmezse bir tamburda sıkıntı var diye. Evet. Kayış resmen buraya yapışmış. İnşallah sorun budur. Kayışı kurtardık. Bakalım tambur dönüyor mu? Tambur dönüyor. Tambur dönüyor ama sürtüyor. Motor çalışıyor muhtemelen ya. Bu şekilde çalıştırabilir miyiz motoru, bir deneyeyim. Bakın şimdi bunun şöyle dönmesi lazım. Sürtmemesi lazım. Bunu ben bir kaldırayım tekrar. Kayış olmadan bir çalıştırayım. Eğer motor çalışıyorsa tamburunda sıkıntı ve muhtemelen tambur olduğunu düşünüyorum. Evet, bir kaldıralım bakayım makinemizi tekrar geri. Evet, şimdi makinemizi açalım. Şu anda su alıyor. Evet, su alma işlemini bitirdi. Şimdi motorun devreye girerek tamburu çevirmesi gerekiyor. Tabii tambur dönmeyecek çünkü kayışını çıkardım. Şu anda motorun dönmesi gerekiyor. Evet, şu anda motorda herhangi bir hareket yok. Anakartta sorun olduğunu düşünmüyorum çünkü su keserken çık diye bir ses çıktı. Yani anakartın komutunu motora ilettiğini düşünüyorum. Şimdi sıkma modunu alacağım. Bakın tekrar bakın. Sürekli komut veriyor motora. Çalıştırıyor, bırakıyor, çalıştırıyor, bırakıyor ama motor dönmüyor. Sıkmayı alalım. İlk önce suyunu boşaltması gerekiyor. Bakın şu anda su pompası çalıştı ve suyunu boşaltıyor. Onda da sıkıntı yok. Şu anda sıkmaya geçmiş olması lazım.
Şimdi dostlar, arıza ya anakarttan ya da motordan, tamburla alakalı değil. Çünkü tamburumuzu şu anda dönüyor gördüğünüz gibi. Az önce makineyi yatırdığımız için tambur herhalde dönmedi. Kenara buldu. Evet, tamburumuzda bir sıkıntı yok. Ona eminiz. Şimdi anakarta da sıkıntı yok diye düşünüyorum. Çünkü anakart devreden çıkıp geliyor. Böyle ara ara tık sesleri geliyor. Bak duydunuz herhalde, tık diye ses verdi. Komutu veriyor anakart. Muhtemelen motorla ilgili bir sıkıntımız var. Evet, tekrar bir sıkma modunu alacağım. Bakalım olacak mı? İlk önce iptal diyelim. Evet, sıkmayı alalım. Çalıştıralım. Şu anda suyunu boşaltıyor olması gerekiyor. Evet, suyunu boşaltmaya başladı. Suyu bitmeden sıkma işlemine geçmez. Onun için suyunu boşaltması gerekiyor. Şimdi sıkma yapması gerekiyor. Evet, motor çalışmıyor. Motoru bir çevirelim bakalım. Bir sökelim. Motorcuya bir götürelim bakalım. Motor arızası mı? Bakın gördüğünüz gibi tekrar komut verdi anakart. Yani motoru bir sökelim. Bakalım hep beraber yapabilecek miyiz makinemizi? Evet, şimdi motorumuzu sökmeye başlayalım. İlk önce kablolarını sökelim. Evet, biraz zor oldu ama nihayet vidaları söktük. Bunlar vidalı değil. Bunlar ayağına geçme muhtemelen. İttireceğiz motoru. Böyle ittirince gördüğünüz gibi motor geliyor. Çekip evet, motorumuzu dışarıya alalım. Evet, motorumuz bu. Yani bu dönmüyor böyle. Niye böyle bir anda pas attı? Bir pas sökücü sıkayım şurasına, belki açılır. Olmazsa götürüp bobinajcıya bir baktıracağım. Ondan sonra yolu izleyeceğiz. Pas sökücümüz de o da pas olmuş.
Bakalım dönecek mi? Emin dönmüyor gene. Bir direkt akım elektrik verelim. Bakalım çalışacak mı? Dur bir. Evet, çamaşır makinemizin motoru bu. Tamburu döndüren motor bu. Bunu söktük. Ben pas sökücüyü sıktım ama işe yaramadı. Benim çözebileceğim bir konu değil bu. Bir tane bildiğim bobinajcı var, motor sargısı yapan. Yarın bunu ona götüreyim. Bir baksın. Bakalım motorda mı arıza. Bir bobinajcıya gidelim bakalım. Evet sevgili dostlar, motorumuzu yaptırdık. Hiç bizim motorumuza benziyor mu? Pırıl pırıl olmuş. Yapan adam etrafını, pasını falan da temizlemiş. Motorumuzun bilyesiyle şu kömürleri bozulmuş. Onları değiştirdi. Bilyesini ve kömürünü değiştirdi. Şimdi motorumuzu yerine takacağız. Benim maliyetim şu motoru yaptırmak 300 liraya mal oldu. Emin olun ki bir servis çağırsaydınız sırf bunun için sizden en aşağı 3-4 bin lira para alırlardı diye tahmin ediyorum. Evet, şimdi motorumuzu yerine takacağız. Şimdi motorumuzun şu ayaklarını şuradan geçiriyoruz. Evet, bu şekilde ittiriyoruz yerine. Tamam. Aynı zamanda sökerken zorlanmıştık. Bir anahtar aldık. 10 numara anahtar açıyormuş bunu. Vidamızın bir tanesini taktık. Şimdi bu kayışını takalım. Diğerini takmadan belki esnetmemiz gerekir. Çünkü çok gergin oluyor bunlar. Evet. Şuradan kasnağımıza bunu oturtuyoruz. Bir dakika, ters mi düz mü? Ters takıyormuşuz. Şu tırnaklı yerler içeriye bakacak. Evet, çevirdik. Tekrar buradan verelim. Evet. İlk önce şuraya takalım, sonra yukarıyı takarız. Evet, burasını geçirdik. Şimdi şunu motora oturtmamız gerekiyor. Ve nasıl başaracağız? İlk önce yukarıyı taktım motordaki şeyi. Sonra bunu böyle döndüre döndüre, evet, yerine oturttuk. Tamam. Evet, şu anda motorumuz dönüyor. Bilyası kırık olduğu için ne yapıyordu? Motor dönmüyordu, sıkışmıştı. Evet, şimdi diğer vidasını takalım.
Evet, iyice sıktık. Tamam, şuna bir daha bakalım. Tamam. Şimdi test edelim bakalım. Evet, gayet iyi çalışıyor şu anda. Sıkıntı yok. Evet, şimdi kablo bağlantılarını yapacağız. Ben kablolarını sökerken işaret koymuştum. Şu işaret, evet, şuraya gelecek. Zaten bu tırnaklı, klipsli. Ben olsun gene işaret koydum. Evet, bunu taktık. Şu topraklama. Onu da buradan arkadan işaretini koymuştuk. Şu ortaya yere geliyor. Bunu da taktık. Şu koruma ıslanmasın diye naylonu vardı. Bunu da takalım. Evet, burayı da kapattık. Şimdi makinemizi düzeltelim ve çalıştıralım. Bakalım çalışacak mı? Evet sevgili dostlar, motorumuzu taktık, bağlantılarımızı yaptık. Şimdi test edeceğiz. Ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Acaba 300 liraya bu tamirat işini becerebilecek miyiz? Evet, şimdi makinemizi açıyoruz. Çalıştıra basıyoruz. İlk önce bir su alma işlemi yapacak. Şu anda suyunu alıyor. Anakart su alma komutunu verdi. Biz su ayarını biraz açmıştık. Eğer su ayarı nereden açılıyor merak ediyorsanız açıklamalar kısmında bir önceki yaptığım tamirat videosunu izleyebilirsiniz. Bakalım, suyunu almaya başladı. Makine boş olduğu için biraz fazla su alıyor sanırım. Evet, şu anda anakart komutunu verdi motora. Gördüğünüz gibi benim pervane çalışmaya başladı. Şu anda makinem çalışıyor. Bir de sıkma modunda deneyeceğim onu. Pervane dönecek mi? Evet, makinemi ilk önce resetledim. Şimdi sıkmayı alıyorum. Başlat diyorum. Çamaşır makinelerinde resetleme yoktur. Boşuna aramayın. Makinenizi kapattığınız zaman kendini otomatik olarak resetliyor. Gördüğünüz gibi resetledi. Şimdi sıkma yapmak için ilk önce suyu boşaltıyor. Evet. Şimdi birazdan su bitince su pompası boşa çalışacak ve anakart bunu algılayacak. Motora dön komutunu verecek. Şimdi bakın, pompa boşa çalışıyor şu anda. Anakart komutu verdi ve tamburu döndürmeye başladı. Evet, gördüğünüz gibi dönüyor. Şu anda bir şeyi fark ettim sevgili dostlar. Bilyesini değiştikten sonra makinemin sesi azaldı. Yani normalde sessiz bir makineydi ama gerçekten daha az ses oldu. Çünkü bu makine 17 yıllık bir makine. Şu anda taktığım bilye daha modern bir bilye olduğu için farkındaysanız motorun sesi çok az çıkıyor. Şu anda üst ve arka kapağı kapalı olmadığı halde çok az bir ses çıkartıyor. Yani yapmış olduğum bu tadilatta makinenin sesini de azaltmış oldum. Evet, biraz daha hızlı döndürelim. Bakalım motorda herhangi bir sorun olacak mı? Devre artıyor.
Evet, yani gerçekten çok sesi azaldı ya. Bu kadar tahmin etmiyordum. Yani daha doğrusu sesinin azalacağını beklemiyordum. Evet, bir bilye ne kadar değiştiriyormuş. Biz orada üst kapağını kapatalım. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi sizlerle beraber çamaşır makinemizin hayatını adeta kurtardık. İnanın ki bu arıza için bir servis çağırsaydım 5-6 bin liradan aşağı benden para almazdı. Çünkü şu anda bunun sıfırı 40-50 bin lira civarında. Motorunuz bozuldu diyerek sizlere yeni motor satacaklardı. Tabii ki onların emeklerine saygı duyuyorum. Onlar da bu yedek parçadan vesaire para kazanıyorlar ama biraz fazla sanki bu işin maliyeti arttırılmış gibi düşünüyorum. Biz ne yaptık? Motorumuzu söktük, bobinajcıya getirdik ve 300 lira tamir parasıyla bu arızamızı giderdik. Tekrar motorumuzu yerine taktık. Bu yaptığım videoyu beğendiyseniz emeğimin karşılığı olarak sizlerden sadece videoma like atarak kanalıma abone olmanızı istiyorum. Hoşça kalın ve bizi takipte kalın.